Sevgili yükselen balıklar ve balık burçları, Ocak ayı herkesi yorduğu gibi elbette sizi yordu. Çünkü bir böyle oğlak stelyumlu ve retrolar ayıydı. Değil mi? Böyle Venüs retro yaptı, üzerine Merkür retro yaptı düşündüğümüz zaman biz de yorulduk haliyle diyebiliriz. Ama müjdeli haber, bu ay çok daha güzel, çok daha tatlı bir ay, çok güzel bir enerjisi olan bir ay diyebiliriz. Böyle kirlerimizi, paslarımızı, retrodaki çöplüklerimizi aldık ve attıysak şifalanarak ilerleyebiliriz. Şubat ayı hemen bir yeni ay ile başlıyor. Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ve işte tabii ki Kova sizin haritanızın on ikinci. Dolayısıyla yeni aya böyle içsel korkularınızla yüzleştiğiniz, içsel bir şifalanma sürecine girdiğiniz, bilinç dışınızla konuştuğunuz, kendi kendinize sohbet ettiğiniz, belki rüyalarınızın hareketlendiği bir enerjiyle gireceksiniz. Tam da enteresan bir şekilde yeni ay böyle on ikinci ev bazlı bir yeni ay. Dolayısıyla işte baktığımız zaman biraz bilinç altında baskılandığınızı hissettiğiniz, hatta zaman zaman kendinizi de fazla sorumluluk altında bırakarak baskıladığınızı hissettiğiniz de bir yeni ay olacak. Biraz böyle özgürleşmek isteyebilirsiniz, bağımsızlığınızı ilan etmek isteyebilirsiniz. Ee, biraz böyle dürtüsel bir enerjiniz de olabilir. Çünkü o Satürn Uranüs'e de kare yapıyor nihayetinde. İçsel korkularla yüzleşme aslında, e, e, sizin için iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ama diğer taraftan o baskılanmaya da, e, kendi kendinizi maruz bırakmamanız konusunda da, e, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ay genelinde ne demiştik? Retrolar vardı. Retrolar tabii ki ne yapmıştı? Önce on ikinci evinizde bilinçaltınızı hareketlendirdi. Sonra on birinci evinize geçti. Arkadaşlık alanınıza, arkadaşlıklar, sosyal çevreniz, uzak çevrenizle ilgili konuları gündeme getirdi. Haliyle burada bir gözden geçirmeniz gereken süreçlerden ilerlediniz retro sürecinde. E, gözden geçirdiyseniz artık ne yapacak? O Merkür özellikle ve Venüs de tabii ki Oğlak Burcu'nda on birinci evinizde seyahat etmeye devam edecek. Aşk, ilişkiler, ortak alanda yaratıcı çalışmalar, Venüs ve Mars orada. Belki arkadaşlarınızla aranızda bir takım rekabetler de söz konusu olabilecek. Yani kendi içinizde böyle bir tatlı çekişmenin içine de girebileceksiniz diyebilirim. Diğer taraftan on beş Şubat itibariyle Merkür artık ne yapacak? Tabii ki ileri harekete geçtiğine göre on ikinci evinize girecek. Sizin odağınız haliyle tamamen on ikinci ev konuları olacak. Bilinçaltınız, temizlenmek, arınmak, ruhsal sağlığınız, bunlarla ilgili konular. Belki bir terapi alıp alabilirsiniz bu ay. Böyle çok da iyi gelir size. Arındırır, şifalandırır, yaralarınızı şifalandırmak için özellikle muhteşem olacaktır ki siz yükselen balıklar ve balık burçları zaten çok duygusal insanlarsınız. Şifalanmaya çok yatkınsınız. O nedenle bu konuya kapı aralamalarınızı aramanızı tavsiye ederim. Diğer taraftan burası tabii ki gizli saklı konularla ilgilidir. Arkanızdan çevrilen bir takım gizli saklı durumlar ortaya çıkabilir. Belki bunlar sizi biraz strese sokabilir. Merkür de orada ileri hareket ediyorken bu konularla ilgili şöyle bir zihninizi oraya takabilirsiniz. Bir farkındalık geliştirebilirsiniz beraberinde diyebilirim.
Ve on altı Şubat itibariyle sizin haritanızın altıncı evinde Aslan Burcu'nun yirmi yedi derecesinde bir dolunay gerçekleşti. İşte bu dolunay, e, tabii ki doğası gereği de dolunay enerjileri serttir. Bir takım gerginlikler yaratabilir. Nasıl bir gerginlik? Güneş ve Ay tabii ki biliyorsunuz ki gökyüzünde karşıtlıklar yapıyor. Ve bu karşıtlık tabii ki eril ve dişil yanımızla ilgili bir takım, e, çatışmalar yarattığı için biz de gergin oluruz. Özellikle sizin altıncı evinizde olunca bu dolunay gerginliğiniz gündelik rutinlerinize de sirayet edebilir. Yani gün içinde böyle her an patlamaya hazır olabilirsiniz on altı Şubat civarında. Dolunaya yakın birkaç gün öncesinde zaten bu enerji çok rahat hissedilir. Ve orada bir de dolunay, aslan dolunayı bir domine etme, güç çekişmesi, bunlar da çok baskın ama yaratıcılık da çok yoğun diyebiliriz. Özellikle iş yaşamınızda yaratıcı çalışmalar yapabilirsiniz. O sert enerjiyi yaratıcı çalışmalarla dönüştürebilirsiniz. Bir ekip ruhu yaratabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla ilgili, bir, bir, bir arada çalıştığınız insanlarla mükemmel yaratıcı işler çıkarabilirsiniz. Diğer taraftan sağlığınızla ilgili bir takım konularda muayene olmanız gereken şeyler, aksattığınız konular varsa bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Ama altıncı evde sert bir dolunay özellikle kalp sağlığınıza dikkat etmeniz konusunda sizi uyarıyor. Bunu da özellikle söylemek isterim. Çünkü altıncı ev aslan ve kalp enerjisi bizi özellikle ve özellikle dikkat edin lütfen diye bildirmeyi de gerekli kılıyor. Ama burada hemen ben bir yengecim, aman burayı kes burayı kes yapmayacağım. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bunu belirleyen şey sizin haritanız sevgili dostlar. Yani buradaki yaptığımız bütün yorumlar genel yorumlar. Sizin haritanızda böyle bir vaat yoksa zaten bu gerçekleşmeyecektir. Yani önemli olan sizin haritanızın ne vaat ettiğini bilmek. O yüzden her zaman bireysel yorumlar en doğru olanı götürür. Biz burada olabildiğince genel ve herkese hitap edebilecek olasılıkları sayıyoruz. Bunlardan bir tanesi, iki tanesi illaki gündeminiz olacaktır diye düşünüyorum. Evcil hayvan edinebilirsiniz dediğim gibi ve sağlığınıza özellikle dikkat etmelisiniz bu dolunayla. Güç çekişmelerine girmeyin beraber çalıştığınız insanlarla özellikle. Çünkü burada pek kazanan olmayabilir, onu söylemek isterim. Biraz sert bir dolunay. Ve ayı biraz sert bir enerjiyle kapatıyoruz. Çünkü yirmi altı e, Şubat gibi E, ne olacak? E, Mars ve Plüto Oğlak Burcu'nda kavuşum yapacak. Bu kavuşum çok da arzu ettiğimiz, istediğimiz, sevdiğimiz ve ponçik diye adlandırdığımız bir kavuşum değil. Çünkü bize sert enerjileri ifade ediyor. Yani patlamalar, agresyonlar, tepkisellikler, ani ve beklenmedik olaylar, sinirsel durumlar, bunları işaret ediyor ve siz arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde, aranızda işte mücadelenin de olduğu bir dönemde kendinizi böyle zapt edemediğiniz, kontrol edemediğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Ya da sizin karşınızdaki insanlar size bunu yapabilir. Bir tartışmanın içine çekilebilirsiniz.
Ama biz bu enerjileri, yani hiç mi düzeltilemez, yani hiç mi illa bunu böyle kriz olarak mı yaşayacağız diye sorduğumuzda tabii ki hayır diyoruz. Sağaltılabilir bir enerji. Nasıl sağaltabiliriz? Tabii ki hayatımızda pozitif şeylere dönüştürerek. Kariyere dair hayalleriniz ve hedefleriniz vardır. Uzun zamandır yapmak istediğiniz şeyler vardır. İşte bunları bu dönemde yirmi altı yirmi beş Şubat gibi ki bir Güneş Jüpiter kavuşumu da olacak haritada. Dolayısıyla fırsata çevirmek, daha iyimser bakış açısı olmak, zor ve yapamam asla dediğiniz konuları ve projeleri harekete geçmek veya e, arkadaşlık ilişkilerinizi de düzeltmek istediğiniz, onarmak istediğiniz, telafi etmek istediğiniz durumlar varsa bunu telafi etmek. Bunlar için uygun enerjiler de, fırsatlar da yaratabilir. Eğer arzu ederseniz iradenizle neden olmasın? Yani neden dönüştüremeyesiniz, değil mi? Böyle düşünüyoruz. Sevgili yükselen balıklar, sizin için şahane, güzel, keyifli, mutlu, sağlık dolu bir Şubat diliyorum. Lütfen beni sosyal medya hesaplarınızdan takip etmeyi unutmayın. Diğer taraftan videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu da açmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.